Merhaba sevgili örgü severler, sevgili takipçilerim, sevgili dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bir anlatım videosuyla yine sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda görmüş olduğunuz modelimizin anlatımını yapacağım. Özellikle bebek örgülerinde, yetişkin yeleklerinde çok güzel duran bir model. Ama siz istediğiniz örgünüzde kullanabilirsiniz. Modelimizin adı Limon Çiçeği. Ben bir siparişimi hazırlıyorum. Bunun üzerinden anlatacağım size. Gördüğünüz modelimin ipi Nako'nun Elite Baby'si ile örüyorum. Ee, rengini de merak ederseniz üç bin altı yüz altmış dört otuz altı altmış dört rengi. Ee, modelimiz <clears throat> beşin katları ve artı iki artı iki ilmekten oluşuyor arkadaşlar. Artı iki modelimizi tamamlıyor. Artı iki de e, bir sağa bir sola kenar ilmeğimiz. Ben yine bir bebe ipiyle anlatacağım size. Şöyle kar topunun Baby One ipiyle anlatacağım. Şöyle küçük bir şiş aldım. Modelimiz dursun. Şimdi beşin katları artı iki artı iki demiştik. Şöyle şişime yirmi dört tane ilmek atacağım ben arkadaşlar. iki, üç, dört, beş. Nasıl başladığıma da dikkat edin. altı, yedi, bir üstten alıyorum. sekiz, bir alttan dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört. Diş diş çok güzel duruyor bu başlama tekniğimiz.
Evet, başladık. Şiş bilgisini de paylaşayım arkadaşlar. <clears throat> Pardon. Ee, bu bebe ipliklerinde ben genellikle üç buçuk numara şiş kullanıyorum. Ama eliniz sıkıysa dört kullanabilirsiniz. Çok gevşekse üç numara ile örebilirsiniz. Evet, şimdi başlıyoruz. Burası bizim ters yüzümüz. Modelimizi ön yüzümüzle kuracağız. Burası ön yüzü, burası ters yüzü oluyor. Kenar ilmeğimi ilk başlangıç olduğu için ördüm. Örerek yapınca kenarlarımız daha muntazam duruyor arkadaşlar. İki tane düz ördüm. Üç tane ters. iki, üç. İki tane düz. Üç ters, iki düz. Bu sıramızı bu şekilde yapıyoruz. iki ters, üç ters, iki düz. Pardon. üç, iki düz, bir, iki, üç, iki düz. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Kenar ilmeklerini ben ters örerek çıkıyorum arkadaşlar. Şöyle bir görüntü alıyor. Burası zaten dikişe gideceği için ama muntazam bir dikiş oluyor böyle olduğu zaman. Şimdi örgümüzün ön yüzü burası. Bu yüzde kuracağız örgümüzü. Kenar ilmeğimi ördüm. Siz e, örmeden de alabilirsiniz. Eliniz nasıl e, kolayınıza geliyorsa, elinizde nasıl duruyorsa. Kenar ilmeğimi ördüm. iki ters ilmeğimi ördüm. Bana bakan ilmek ters çünkü. Şimdi bu üç tane arkada ters ördüğüm ilmeğim düz.
Bu sırada kuruyoruz arkadaşlar. üç ilmeğimizi birden alıp önden ipimizi doladık, çektik. Şöyle biraz uzatarak yapalım. Tekrar doladık. üç ilmeğimizden tekrar batıp bir ilmek daha oluşturduk. İlmeklerimizi çıkartmıyoruz. Tekrar doladık. Tekrar battık. Bakın burada beş tane ilmeğimiz oldu. Şimdi çıkarttım. Baştan sayacağım. bir, iki, üç, dördüncü ilmeğim şu ilmeğime denk geliyor. Bu ilmeği diğer dört ilmeğin içinden geçirip şöyle alttan alarak bırakıyorum. Tekrar iki ters ilmeğimi ördüm. İki ters ilmeklerim şunlar, üç düzlerim bunlar. Şimdi yine düz, üç düz ilmeğimdeyim. Tekrar gösteriyorum. üç ilmeğime birden battım. Doladım, ördüm. Gevşek bırakmayalım, biraz böyle uzatarak. Bir doladım, tekrar ördüm. Bir doladım, tekrar ördüm. üç defa dolama yapıyoruz arkadaşlar. Şişimden çıkarttım. Bakın dördüncü ilmeğimiz zaten burada kendini gösteriyor. Diğer ilmeklerimizin içinden alıp alttan yine şişimize taktık. İki tane ters ilmeğimi ördüm. üç ilmeğimi burada ilk sıra olduğu için biraz zor oluyor. üç ilmeğimden bir ilmek çıkarttım. Doladım. Bir ilmek daha çıkarttım. Doladım. Bir ilmek daha çıkarttım. Dördüncü ilmeğim, bakın bu ilmeğim. İçinden geçirip şöyle altından alıp bırakıyoruz. Yine iki ters ilmeğimizi ördüm. Daha anlaşılır olsun diye bu sırayı hiç kesmeden yapıyorum arkadaşlar. Bir ördüm, bir doladım, ördüm. İkinciyi doladım, ördüm. Üçüncüyü doladım, Ördüm. beş ilmeğimiz oldu. Burada fazla doladık arkadaşlar. Bir ilmeğimiz, iki, üç ilmeğimiz, dört, beş ilmeğimiz. Evet, dördüncüyü aldık. İçinden geçirip arkadan alıyoruz. İki ters ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Şimdi örgümüzün ters tarafındayız, arka tarafındayız. Yine kenar ilmeğimi ördüm. Öndeki iki tersimiz burada, iki düz olarak örüyoruz. İki düzü ördük. Bu üç ilmeği beş ilmek yaptığımız bölüm. İlk ilmeğimi ördüm. Burada dört ilmeğim var. İkisini bir, ikisini bir örüyorum. Bakın üç ilmeğimiz vardı. Yine üç ilmek yaptık. İki düz ilmeğimi ördüm. İlkini tek, diğer dört ilmeğin ikisini bir, ikisini bir ördüm. İki düz, ilki tek, ikisi bir, ikisi bir. İki düz, ilki tek, ikisi bir, ikisi bir. Yine iki düzümü ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örerek bu sıramı da bitirdim. Modelimiz kurulmuş oldu. Şimdi diğer modelimize geçince daha iyi anlaşılacak. Şimdi bu sıramızda da tersi ters, düzü düz olarak öreceğiz. Tersi ters, düzü düz. Tersi ters, düzü düz öreceğim. Örgümün ters yüzünden de bir sıra tersi ters, düzü düz örüp geleyim. Evet, iki sıra ördük. İlmeklerimiz bize nasıl bakıyorsa o şekilde ördük. Yine örgümüzün ön yüzüne geldik.
Kenar ilmeğimi ördüm. İki tersimi ördüm. Altta ilk başlangıçta ne yapıyorsak aynısını birebir tekrar edeceğiz. üç ilmekten bir ilmeğimi çıkarttım. İkinci ve üçüncü beş tane ilmek oluşturup dördüncü ilmeğimi aldım. Arkadan tekrar şişime geçirdim. İki ters ördüm. Bir, iki ve üç kere dolayarak beş ilmek oluşturdum. Dördüncüden tersini geçirdim. İki tersimi ördüm. üç ilmeğimi aldım. Bir doladım, ördüm. Tekrar bir doladım, ördüm. Dördüncü ilmeğimizi şişimizden, diğer ilmeklerden geçirip şöyle arka tarafından aldım. Şimdi bu modeli kurunca daha da belirgin olacak. Bir ördüm, bir doladım. beş. Dördüncüden aldım, bıraktım. İki tersim, bir kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın, örgümüzün ters yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi ördüm. İki düz ilmeğimi ördüm. üç ilmeğe beş ilmek yapmıştık. Birinciyi ters ördüm. Sonra devam eden dört ilmeğimizin iki tanesini ters ördüm. İki tanesini ters ördüm. Bakın üç ilmeğe indirdik. İki düz ilmeğimi ördüm. Tek ördüm. Çift, çift. beş ilmeğimizi birini tek, ikisini çift olarak ters olarak örerek bu sıramızı da tamamlayacağız. Devam eden sıralarda aynı işlemleri uygulayarak istediğimiz ölçüye gelene kadar örebiliriz. İki düzümü de ördüm. Kenar ilmeğimi ördüm. Evet.
Bakın modelimiz oluştu. Büyük parçamda tekrar göstereyim size. Çok güzel pıtır pıtır bir model. Bu örgümde uyguladığım lastik de cilveli lastik. Kanalımda anlatımı mevcut. Ee, videonun açıklama kısmına linkini bırakacağım. Bunu da yapmak isteyen, arzu eden olursa linkten ulaşabilirler. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olarak beğeni ve yorumlarla bana destek olursanız çok mutlu olurum. Bir başka anlatım videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.